Günaydın. Türkiye'nin tek deprem programı Sigortalı Hayat başlıyor. Deprem ve deprem sigortaları ile ilgili merak ettiğiniz tüm soruları lütfen bize sorun. Telefon numaramız sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on on altı. Yanımda çok kıymetli iki konuğum var. Doğal Afet Sigortaları Kurumu Koordinatörü Sayın İsmet Güngör. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız İsmet Bey? Bir haftadır.
Teşekkür ederim. Siz iyisiniz.
İyidir. Sorularımız yine bol.
Tabii ki.
Diğer konuğumuzu yakından tanıyorsunuz. Hürriyet Gazetesi yazarı Noyan Doğan. Ee, yoktunuz bir hafta aramızda.
Geçtiğimiz hafta bir iş seyahatimiz vardı. O yüzden bir yurt dışına çıkmak zorunda kaldık. O yüzden hem izleyicilerden hem de sizlerden özür diliyorum.
Alev Hanım aratmadı ama.
Bu hafta döndünüz.
Alev Hanım aratmadı ama.
Aratmadı.
Evet.
Ben zorlayıcı soruları sordum İsmet Bey'e ama e, yine de <laughs> zorlanmadı, bir şey yapmadı.
Evet.
Yani hepsini cevapladı. Bol bol
Yok.
Yok.
soru cevapladık siz yokken.
İs- İsmet Bey artık dene şey DASK'ın e, Fahri e, ne diyorlar, müfettişi mi?
Estağfurullah.
<laughs>
Yok.
<laughs> Temsilcisi.
Temsilcisi.
Evet.
Konunun daha doğrusu.
Evet, konunun artık yani. Ne var programımızda Alev Hanım?
Fakat bu hafta Antep'e gidiyoruz. Gaziantep'e. Antep deyince kızıyor Antep'li izleyicilerimiz. Gaziantep'e gidiyoruz.
Hmm.
Ee, belediye başkanı ile röportaj yaptık. E, fay hatları tırı dolaşıyor. Gaziantep'e gitmişti. Biz de onların peşine takıldık. Oradan güzel haberlerimiz var. Yine doluyuz bu hafta.
Peki.
Dop dolu bir program.
E, o zaman bir geçen hafta geleneği ben yokum diye geleneği bozdu. Şimdi tekrar geleneği geri alalım.
Evet.
İlk soruyu açarak başlayalım. Nasıl telefonlarımız gelmeye başlar. Ee, ne soralım İsmet Bey?
Vardır sizde bir, bir <laughs> kontra soru.
<laughs> Zorlayıcı sorular.
Kontr, kontr soru gelir şimdi.
<laughs>
Ee, dün bir sigorta ile ilgili bir toplantıdaydık. Bayağı böyle hem sigortacıların hem işte hükümet yetkililerin falan katıldığı bir toplantı. Orada e, bu mecliste bekleyen afet yasası konuşuldu. Hatta oradan da e, DASK'a bir e, atıfta bulunuldu. Yani Doğal Afet Sigortaları Kurumu'nun da bu yasayla e, farklı bir yapıya kavuşacağından bahsedildi. E, yani orada çok hani çok detay konuşulmadı. Ben de orada düşündüm, dedim ki yarın İsmet Bey'le nasıl olsa birlikteyiz. İsmet Bey bunun tüm detayını biliyordur. Hem bizle hem izleyicilerle paylaşır. E, çünkü yanılmıyorsam önümüzdeki dönemde bu yasa meclise gelecek ve çıkacak diye bekleniyor birçok yasayla birlikte.
İnşallah.
Ama biz bunun mesela içinde neler var? Yani DASK olarak zorunlu deprem sigortasını ilgilendiren ne tarafları var? Bunu çok bilmiyoruz. E, tahmin ediyorum izleyicilerimiz de vatandaş da bilmiyor.
Evet.
Hı hı.
Bir şeyler değişecek hayatımızda en azından DASK adına. E, ne değişecek? Sizden bir öğrenelim onu İsmet Bey.
E, DASK adına değişecek. E, imkanlar tanıyacak. Hep konuşuyoruz işte poliçe adetleri, hasarlar vesaire falan. on bir yıl oldu. Dolayısıyla bu, bu süre zarfında da kurumun da e, işte sigortalıların ihtiyaçlarını, dünya değişiyor, e, afetleri algımız değişiyor, ihtiyaçlar değişiyor, sektör var bir anda. Dolayısıyla tüm bunlara daha uygun bir kurum haline gelmesi için bu kanun gerekiyor. Şu anda kanun hükmünde kararnameyle devam ediyor. Dolayısıyla kurumun yönetim, yönetim şeklinden tutun, e, DASK e, zorunlu deprem sigortasının e, ihtiva edeceği riskler, dolayısıyla buna zorunlu deprem sigortası da denmez belki. E, bu şekilde muhtelif e, değişikliklere imkan tanıyacak yeni kanun.
Galiba bir afetleri içine alıyormuş. Diğer afetler de var mı böyle bir şey?
Ya, şimdi
Hatta ben şey dedim yani kusura bakmayın hani de zorunlu deprem sigortası tamamladık da hani geri kalan diğer afetler kaldı.
şimdi orada çok hassas bir konu var. Aslında DASK'ın hiçbir şekilde e, özel sektörün, sigorta şirketlerinin yaptığı, başarıyla yaptığı alana girmek gibi bir, bir şeyi yok. E, hedefi de yok, amacı da yok. E, olabilirse orada atıyorum selse e, ülkemizdeki risk. Evet, özel sektör bunu başarıyla yönetiyor mu? Yönetiyor. Dolayısıyla buraya DASK'ın girmesi gibi bir amacı yok. Ancak bunun ötesinde e, bu konuyla ilgili sektörün, sigorta sektörünün ihtiyaçları olacaksa bunlara destek verme şeklinde bir yapılanma söz konusu olabilir.
Peki e, yine bu yasa tası, yasada merak ettiğim şey şu. Tam olarak zorunlu hale gelecek mi?
Tam şöyle,
Ya çünkü herhalde izleyiciler en çok bu ilgilendirir. Çünkü zorunlu olması bir, bir anlamda bir cezai yaptırım da getirebilir.
cezai yaptırım gelmesi gündemde yok. İşin doğrusu biz bunun hani e, teknisyenler olarak, bu işin teknisyenleri olarak da cezaya çok sıcak, çok sıcak bak bakmıyoruz. Yani kendi malını, işte Noyan Bey sen kendi malını sigortalayacaksın, sigortalamazsan al sana ceza şeklinde değil de, işte şu kadar elli lira bin lira para şeklinde değil de e, zorlama, yani hizmette kısıtlamalarla biz e, yaptırmaya uğraşıyoruz.
Hı hı.
Nedir bu? Devlet sonuçta bir e, hizmet sağlıyor halkına. Diyebilir ki ya madem öyle e, bu ülkemizde de doğal afet büyük bir risk. Ben de bu oluşum olduğunda çok büyük yükümlülük altına gireceğim. O zaman benim kurumlarımdan hizmet alabilmek için mutlaka zorunlu deprem sigortanız olması gerekir diyebilir denmesi.
Hı hı. O da bir zorlama yolu.
Bu da işte tapuda şu anda gerçekleşeni daha yaygın hale getirmek, işte doğalgazda, elektrikte vesairede bunların da e, bu işlemler yapılırken de zor, zorunlu deprem sigortasının varlığı sorgulanabilir. Bunun yolu açılıyor.
Peki. Telefonlara başlayalım mı? Ankara, Dursun Peker. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın efendim, hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun Dursun Bey, buyurunuz.
Ee, geçen hafta ben e, bir şey sormuştum. Dedim ki e, bu e, binalarda yaş e, şeyi var mı? E, kısıtlaması var mı? Yok denildi. Ben diyorum ki şimdi binalarda yaş sınırı yok sigorta yapmak için.
Evet.
Şimdi oh rahat rahat biz oturabiliriz. Sigortamızı yaptık. E, rahat rahat tamam e, bir deprem olursa e, sigorta paramızı verecekler. Öldük. E, benim, benim e, parayı alacak da kimsemiz yok. Neye yaradı bu deprem sigortası? E, şimdi ben şöyle bir şey diyorum. Eski binalarda e, kontrol edilip mesela denilebilir ki D A S K dene, de, diyebilir ki ya kardeşim bu e, bina çürük. E, sen sigorta da yaptırsan yarın bu bina çöker. Ya bu binayı biz e, veya devletimiz, e, TOKİ'miz var. E, bu binayı yıkalım size. TOKİ'nin mesela kira öder gibi e, nasıl olsa veriyor e, halkımıza, milletimize e, bu, bu, böyle bir hizmeti var.
Hı hı.
E, bu bina e, Türkiye'mizde öyle bir şey ki e, bütün her taraf böyle. Yani herkes e, sigorta yaptırsa ne olacak? Yarın çöktüğü zaman bu binalar e, içine biz kaldıktan sonra ben sigorta parasını ne yapayım? Onun için şimdi diyorum ki bir önerim var. Ben bir zaman bakanımız gelmişti. Ben Kazan'dan e, arıyorum. Ankara Kazan'dan.
Evet.
Bakanımıza demiştim ki ya başbakanımıza da selam gönderdim. Dedim ki bakın bu inşaat sektöründe patlama yapmak için dedim e, böyle bir önerim var. E, o zaman da beni aramadılar.
Hasarlı evleri yıkalım. Yani dayanıksız evleri yıkalım diyorsunuz.
Efendim?
Sigorta yapılmasın boşu boşuna.
Evet.
Eski evleri yıkalım.
Tabii çünkü yani en azından TOKİ ev yapsın yeniden. E, çünkü eski binalarda zaten e, şey de yok. E, asansör falan da yok. E, pabuç e, e, şey e, temel. Şimdi radyal temel de atılıyor. Çok sağlam. E, bakın şimdi Japonya'da görüyorsunuz deprem oluyor, ev yıkılıyor mu?
Dursun Bey, şimdi bunlar tabii inşaat sektörüne giriyor, inşaat alanına giriyor. Ben sorunuzu gayet net anladım. Hemen İsmet Bey'e soralım. Ee, ben öldüm, arkamda kimse yok, sigortam var, ee, parasını alabilir miyiz diyor.
Ne oldu? Program formatı mı değişti? Program formatı mı değişti?
<laughs> Fakat izleyicilerimiz tabii artık aktif önerileri de var. Hani diyor ki çok
Evet.
Evet.
eski binalara da yapılmasın deprem sigortası.
Evet, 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 evet.
Bu da bir görüş, yansıtıyoruz. Ee, o ilk sorusu önemli. Hani öldü, sigorta var ama yani varis de yok. Ne oluyor diyor, paraya, paraya ne oluyor gibi bir şey söyledi ama.
Ee, şimdi aslında biraz Dursun Bey o kadar çok konuya değindi ki ben, ben de şöyle anladım.
Evet, çok konuya değindi.
Hani e, biraz diyor ki Dursun Bey, e, yıkıldıktan sonra binalar önemli değil. Öncesinde e, DASK acaba bu binalara bakıp da bunların sağlamlığı hakkında yorum yapabilir mi?
Evet.
İşte sağlam değilse yıktırmaya gibi bir fonksiyon üstlenebilir mi?
O da büyük bir organizasyondan bahsediyoruz.
Gibi. Tabii. E, şimdi DASK'ın ana fonksiyonu ne? Ana fonksiyonu hasar olduktan sonra bu hasarı finanse etmek. Bütün odağımız, bütün uzmanlığımız, bütün kaynaklarımız bizim burada. Ama biz zorunlu deprem sigortasını e, tanıtım şeylerinde her zaman diyoruz ki bu olay güvenli yapıyla başlar.
Depremle, doğal afetle mücadele güvenli yapıyla başlar. Dolayısıyla güvenli yapıyla e, kesinlikle güvenli yapı çok önemli ama DASK'ın uzmanlık ve ihtisası burada değil. Ama bu ülkenin diğer kurumları işte e, diğer kurumları e, bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Onların bu faaliyetleri üstlenmeleri çok daha e, doğru bir yöntem olacak.
Bir de şey, varis yok diye bir kavram yok zaten. Böyle bir kavram dünya üzerinde yok.
Evet, evet.
Öyle mi?
Yok canım, böyle bir şey olabilir mi? Yani varis yok diye ev olsa kime kalacaktı? Yani bu varis denilen, yani veraset hikayesi dediğiniz olay e, en uzak akrabaya kadar gider. Yani böyledir yani bu sistem.
Sonunda mutlaka biri olur.
Yani benim varisim yok. O, ya o zaman hiçbir akraba yok demektir. Yani bu, bu veraset sisteminde yani yakın varis yok. Anne, anne yok, oğul yok, çocuk yok ama bir sürü bir sürü amcaoğulları var, teyze çocukları var, şu var.
Ama tabii ki dolaylı olarak
Hatta bayağı bölünmedir. Yani D A S da aynı şekilde ödenecek bir tazminatı e, varisler kimse, hukuki
Öyle mi?
ev tabii ki.
yolla kimse tabii ona doğru gider, ona şey yapar, öder.
Hı.
Yani varis yok diye bir şey yok. Tabii izleyicimiz biraz ekstrem bir senaryo üzerinde duruyor.
Karamsar, e, karamsar düşünüyor ama sonuçta hı hı.
Ama şey çok doğru, ben e, şuna katılıyorum. Yani daha doğrusu izleyicimizin sorduğu soru olarak ya da yorumuna değil. E, hatırlayacaksınız İsmet Bey, DASK'ın toplantısına e, Sayın Ali Babacan gelmişti.
Evet.
E, Ali Babacan'a da, biz geçen programlarda da bunu konuştuk gerçi. E, Ali Babacan da e, şuna dikkat çekmişti. Yani sigorta tamam, sonuna kadar katılıyorum ama önce bizim e, depreme dayanıklı konut yapacağız.
Kesinlikle. Kesin.
Ardından sigortaya geçeceğiz demişti. Yani evet.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, ama şuna da katılmıyorum. Eski bina dayanıksızdır kavramına da katılmam. Yani kimi binalar vardır ki nice deprem görmüştür, hiçbir şey olmamıştır.
Evet.
Yani yıpranma payı dışında. Ama şey doğru, yani artık depreme dayanıklı bina yapacağız.
Kesinlikle.
Ondan sonra onu da sigortalayacağız.
Evet, evet, evet.
Çifte güvence gibi bir kavram bu yani.
Ama şu aşamada yani sigorta yapmadan önce binayı hani teşhis etmek çok pahalı ve zor bir yöntem.
Hayır, bunu da bunu da yapıyorlar.
O
Yapıl, yapılması gereken bir unsur. Ama bu DASK'ın konusu değil.
şu anda DASK'ın konusu değil.
Ama belediyelerde, üniversitelerde vesaire diğer kurumlarda bu hizmet veriliyor. Gayet başarılı bir şekilde veriliyor.
Peki Gaziantep'e gidelim. Ee, Gaziantep depreme hazır mı? Neler yapılıyor sorusunun cevabını arayalım. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doktor Asım Güzelbey'le bir röportaj yaptık. Onu izleyelim. Ardından sorularınız çok yoğun. Hepsini cevaplandıracağız. Buradayız.
Deprem riski olan şehirlerde e, depreme çok da uygun olmayan konutların yapıldığını, o tarihte yıkım kararı, kararı verilen birçok konutun çeşitli nedenlerle halen yıkılmayıp Palyatif tedbirlerle, geçici tedbirlerle ayakta tutulmaya çalıştığını görüyorum. Fakat depremle şaka olmaz. Herkesin bunu bilmesi lazım. Gaziantep'te yapılan köprülü kavşakların tamamı iki bin üç yılından sonra yapıldı. Yani depremdeki miladı biz bin dokuz yüz doksan dokuz alırsak bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce Gaziantep'te yapılmış hiçbir tane köprü, köprülü kavşak yok. iki bin üçten sonra yapılanların hepsinde uyguladığımız sistem öncelikle jeolojik etüt yapılması, jeolojik etütten sonra da deprem yönetmeliğine uygun, yani bir deprem olduğu zaman dayanıklılığı hesaplanarak ve e, kurallara uygun olarak, deprem yönetmeliğine uygun olarak köprüler, kavşaklar, kamu binaları yapıldı. Zaten kamu binaları konusunda artık devletimiz son derece titiz. E, denetim firmaları bu işlerde son derece hassaslar. Biz de belediye olarak hem kendi binalarımızda hem de kendi sorumluluk alanlarımıza giren binaların tamamında e, deprem yönetmeliğine uygun olarak yapıyoruz. Zorunlu deprem sigortasını insanlar zorunlu olursa yaptırıyorlar. Yani nedir bu zorunluluk? Bankadan eğer kredi aldıysa veya bina, binası ipotekse veya binası sigortalıysa, sigorta ettiriyorsa e, zorunlu deprem sigortası yaptırıyorlar. E, bizde de oran yüzde on yedi civarında. Bunun daha fazla olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü böyle bir felaket anında insanlar başını vuracak bir mercinin olması lazım. Bunların da bütün dünyada olduğu gibi sigortalardır. Gelip okullarda dersler verilmesi, deprem simülasyon çalışmalarının, projelerinin öğrencilerle paylaşılmış olması, deprem anında kimin ne yapacağı konusunda bilgilendirilmiş olması son derece önemli. En azından ben bir okula gittiğim zaman bir kere bir soru sordum. Deprem olduğu zaman ne yaparsınız dedim çocuklara. Dediler ki üst kata çıkarız dediler. Halbuki e, pratik olarak eski düşünce aşağı inmek lazımken artık çocukların da bu konuda bir bilgisi olduğunu görüyoruz. Bu konuda birçok kuruluş çaba gösteriyor. İl Afet Müdürlükleri, e, deprem